Öğrencilerimizden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Soruyu okuyalım arkadaşlar. K noktası kenar ortay olacak şekilde seçtik. K noktası kenar ortaysa K E uzunluğu üç, B K uzunluğu altı olur. Şimdi A K'yı birleştirirsek doksan dereceden kenar ortay çizdiğimiz için muhteşem üçlü olur. A K uzunluğu eşittir B K uzunluğu, o da eşittir K C uzunluğu olur. Yani A K uzunluğu altı olur. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim bakın. E C'nin E K'ya oranı eşittir D C'nin A C'ye oranı. Yani Thales kuralı işlemiş olur. bir bölü iki olur o da. O zaman ne olur? D E uzunluğu D E uzunluğu paraleldir A K uzunluğu olur. Bu Thales kuralını uygularsak şöyle olur. E C'nin E K'ya oranı X bölü altı olur. Buradan arkadaşlar X eşittir üç olarak bulunur. Kolay gelsin.